Hepinize merhaba arkadaşlar. Aslında bu videoda Brawl Stars oynayacaktım ama aklıma FIFA geldi. FIFA oynamaya karar verdim. Bir dahaki videoda Brawl Stars oynayacağım. Ondan sonraki videoda da Supercell'in yeni çıkardığı oyun Squad Busters'ı. İlk önce bir FIFA oynayalım. Evet. Niye girmiyorsun dostum? Ben maç yapmak istiyorum. Isınma. Hadi bakalım. Isınmaya girdik. Gece üçte evin önünden geçen Tofaş. Sinir bozucu. Sprint ve beceri. Ya ben bir şey anlamadım ki. Sprint ve beceri, sprint ve beceri. Ya yapıyorum. Niye olmazsın uşağım? Neyse ben çıkıyorum buradan. Ya da çıkmıyorum.
Ha, bu buranın içinden çıkmayacağım. Buranın içinden çıkmayacağım. Ne yapacağım? Ha, bu adam benden topu o alamayacak yani. Nasıl başlıyoruz? Bekle, bir daha yapacağım. Yani bu oyun benden Ronaldo gibi oynamamı istiyor. Yani benim şarjım bir on dakika önce otuz iki, ne ara yirmi ikiye düştü. Ha, bu nasıl bir şarkı? Neyse. Şarjım daha beş dakika önce otuz iki ne ara yirmiye kadar düştü. Durun, bir şey yapacağım. <laughs> Nasıl, beğendiniz mi? Canım. Gel buraya, gel buraya. Git buradan, git buradan. Git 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 git. Top kaçtı, top kaçtı. Kaç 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 kaç. Atletle duruyorum. Hava çok sıcak. Yeniden dene. Ne habersin uşağım? Yiyem uşağım. Ne habersin ya? Karadeniz'in hamsisi. Nedir bunun hanisi de hanisi? Karadeniz'in hamsisi. Trabzon'un hamsisi. Rize'nin çayı. Oy. Vallahi Ronaldo gibi kaydırıyorum adamı. Arda Güler gibi kaydırıyorum adamı. Oy. Paraları bir yandan da paraları almaya çalışıyorum. Hayır, top kaçtı. Alamıyorum.
Sprint ve beceri. Niye buna basıyorum? Daha hızlı koşuyorum. <laughs> Hamuda habibi hamuda habibi. Aa. Allahu Ekber. Ee, Allah! Allah! Sevgili Hamud, lütfen uyan. Ben buradayım. Ben uyandım. Kaç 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 kaç. Alamaz ki, alamaz ki, alamaz ki. Alamaz ki, alamaz ki, alamaz ki, alamaz ki. Koş peşimden usta koş. Koş. <laughs> Hamut, Hamut. Bu adam aynı benim gibi oynuyor. Senin işin bitti dostum. Uy. Dışarı çıkacağım, çıkaracağımı mı sandın uşağım? Karadeniz'in hamsisi. Nedir bunun hanisi de hanisi? Necati gibi konuşasım geldi. Tanesi de tanesi. Ters düz takla, düşman akla. Boş boş durma video like'la. Ters düz takla, düşman akla. Boş boş durma videomu like'la. Ters düz takla, zeytinyağlı bakla. Boş boş durma videomu like'la. Necati'nin süper YouTube kanalı. Gri parayı almadan olmaz. Aa, bunlar puanmış. Bunlar puanmış. Puan ver bana. Kazandım. Ben onların puan olduğunu bilseydim ama ben sandım. Ben onları şey oyundaki paraları falan sandım. <laughs> Tamam. Ha. Ya tam da niye bu şarkı? Çok saçma bir şarkı ve çok kötü. Ve Türkçe bile değil. Bari Türkçe olsaydı. Daha güzel bir şarkı ne olur? Bari. Ya enimici ok geç bari. Enimici ok ge. Hani you. Oo. Bu ne turnuva mı bu?
Beceri oyunu, eyvah. Geliyor beni en çok zorlayacak şeyler. Tamam, yapabilirim. Bu kasları yapmakta daha da zor olsa yapabilirim. Çünkü bu kaslar kendi kendine oluştu. Şişko olmanın yararı var bu arada. Çok çok da kilo al, alınca kaslı oluyorsunuz. Yani acayip de fazla kilo alınca kaslı oluyorsunuz. Ama acayip kilo alıp onun üç katını alıyorsunuz, öyle oluyor. iki bin beş yüzde iki bin beş yüz puan. Biraz. Bakma ekrana. Niye bakıyorsun ya? Benim uğurlu sayım sekiz. Yaşım sekiz. Benim de her şeyim sekiz. seksen seksen. seksen seksen çarp. Ben nereden bileyim? Hadi yapalım şu beceri oyununu. Şut. Güzel bir goldü. Şut. Şut. bin beş yüzde bin sekiz yüz. üç yüz yetmiş beş daha fazla puan. Şut birebir. Ne turnuva mı?
Serüven puanı geldi. Ne olduğunu bile bilmiyorum. Böyle. Onayla. Ben oraya adımı onayladım. E, okuldan geldim. Bakmayın tipime. Bakalım mı? Bugün menüde ne var? Ah, çorba. Çok yemeğim. Ben nasıl e, o kadar zararlı şeyler, abur cubur falan yiyorsam bazen canım çorba çekiyor. Şimdi çorba çekti. Canım tarhana ve mercimek çorbası çekti. Anladım. Bakın şimdi mükemmel oynayışı izleyin. Pas. Pas. Ya ben FIFA'yı PlayStation'dan daha iyi oynuyorum ya. Bu ne? PlayStation'dan oynaması daha kolay, daha zevkli. Şut. Hadi. Ne oldu? Aman adama çok bir şey oldu ya. Ne oldu? Offside mi oldu? Ne oldu? Ne oldu? Neyse. Ya kamer videoyu durdurup kamerayı kapat, video açacağım diye düştüğüm hallere bak ya. Neyse hala sıfır sıfır. En azından gol yemedik, ona şükredelim. Hı, gel buraya. Ha, görürsün sen. Şimdi görürsün sen. Bilgecan, sen de mi buradaydın? Mekanı size boş bırakacağım. Adam telefon mu çıkardı? Neyse. Ne oldu? Ne oldu? Ya ben ne yapayım şimdi?
Gene aynı şey olsun istemiyorum. Şut. Sinirim bozuldu. Mükemmel oynayışımı gördünüz değil mi? <laughs> Kaleciye pas attı resmen adam. Ama ben atmadım. Kendisi attı bana. Arkadaşlar bu arada şey hareket ederken yani giderken şey kamera kapanıyor diye parma parmağım yüzünden kamera kapanıyor diye kamerayı kapattım. Yani hadi şimdiye gol atmıştık. <laughs> Hadi maç bitti, maç bitti kardeşim. Maç bitti, maç bitti. Aa. Aa. Uzaklaştır, kaleciye gitmesi iyi olur. Nereye gidiyorsun? Abi yakalasana, gidip yakala bak. Mbappe gibi koş gidip yakala. Maç sonu sıfır sıfır. Beraber olduğu için tekrar başladı. Vay be. Ne işmiş arkadaş. Çok kötü. Ö. Pas. Pas. Oradaki adama niye atıyorsun? Şut. Topu ver. Topu vur. Kaleci orada olmasaydı ne güzel gol atıyordum ha. Ben George. Peppa'daki George. O tarafa doğru at at. Hadi oğlum. Hadi yapabilirsin. Hadi uşağım yapabilirsin. Hadi uşağım yapabilirsin. Haydi. Haydi uşağım güveniyoruz sana. Haydi uşağım. Maç biter.
Ve uzatmalar gelir. Berabere kaldığı için uzatmalar gelir. Bu maçta ne uzun sürdü ya. Vallahi adamlar bir daha maça gelmeyecek. Al. Al. Şuradaki adam alsaydı yine. Neyse. Haydi oğlum. Haydi yapabilirsin. Ben sana güveniyorum. Gol! Gol! Adam bir gol attı diye ters takla attı lan. Yoksa düz müydü? Ters. Ve maç devam eder. Kay. Tamam. Adam sakatlanırsa sakatlansın. Ya topu niye kendi kendine atıyor bu? E. Tövbe estağfurullah. Uf. Alın şu topu askerler. Dışarı çıktı. Maç bitti zaten. Uzatmalar mı? Uzatmalar. Bir maçta niye uzatmalar olur? Sadece sakatlanmalar falan yüzünden e, birkaç dakika uzatmalar olur. Ama hiç sakatlanma olmadı. Hadi bakalım. Serüven puanı geldi. Final. Finale bastım. Final. Yok artık final. Final, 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 final. Grup aşaması. Grup aşaması. Yeah. Aa, neyse. Biraz buradan çıkalım. Buradan biraz çıkalım. otuz beşinci dakikada falan videoyu kapatmayı düşünüyorum bu arada.
Eohi. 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 Araba. Araba oyna. Evet. Normal bir maç yapmak istiyorum. Aa! Aa, süre var. Almanya İskoçya. <laughs> Almanya'nın yenme ihtimali yüzde seksen sekiz. İskoçya'nın yüzde on iki. İskoçya o, san, o, e, o şansıyla yenerse çok kötü. Neyse ben bunu bekleyecek değilim. Başka bir şey yapayım. Ne yapayım? Ne yapsam? Maç bitti. Kulüp. Takas yapacağım. Sınırlı takas. Neyse bilmediğim yerlere girmeyeceğim. Bir şey kaybedebilirim. Herhangi bir şey kaybedebilirim. Çünkü oyunda önceden hiç bu kadar gelişmemiştim. Oyunlar. Ne var bir şey yerlerde. Maç anlatımı ve ses. Arapça mı? Burada niye diller var? Dur yukarıda bir şey yazıyor. Hmm, maç anlatımı. Hmm. Bizim buzdolabı gene ötüyor.
Ne yapsam? Neyse arkadaşlar, video videoyu burada bitiriyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.